I can see you from behind you.
Lan kardeş, Esat size para veriyormuş. Ev, araba, dükkan falan açacakmış. Lan kapat kepenki, dön memlekete lan kardeş. Lan ne yapıyorsun gözüme?
Sentar, pode, pode, pode sentar, pode, pode, pode sentar. E se tiver
Paylaştım. Geçmiş olsun. Gay. Gay.
Gelecektin, gelmez oldun halimi hiç.
Sizin başrolü oynadığınız filmin senaryosunu biz yazıyoruz. İstersek sizi o filmden çıkarırız, başrole de gerekirse kendimiz geçeriz. Fazla havalanmayın.
You took everything from me.
Bir dakika dur. Dur, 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 dur. Böyle bir şey yok bak. Alıp veremediniz neyi söyler misiniz? Dur, Allah aşkına bir dur. Dur, hayır, dur. Gel, gel, gel kurban olayım. Gel, gel, gel. Gel tamam.
Kanka. Kanka ben işe gidiyorum. Ocakta yemek bıraktım, tamam mı? Altını yaksan yeter. Ben gazı açtım. Hadi görüşürüz öteki tarafta.
Nerede ya? Mıçı, mıçı. Mıçı. Baba! Mıçı geldi. Mıçı, mıçı.
Necim yeşil soğan göndermiş. Karanfil kokuyor cigaram cigaram dağlarına bahar gelmiş memleket.
Hayatta bir tane şerefsize ihtiyacım vardı. Çok şükür Allah seni karşıma çıkardı kardeşim.
Pakız, pakız. Anne, Esma nerede? Kayboldu Esma.
Esma.
Esma nerede anne?
Aa Esma. Aa, aa. Gördün mü?
Gördüm.
Ye.
Rafa Silva süratli. Sanchez karşısında. Rafa Silva ceza alanında sıyrıldı.
Hop bir dakika hop nereye amına koyayım ya kral?
Kral burada nereye amına?
Oğlum nereye gidiyor? Bayram alışverişi.
Rafa Silva süratli.
Bir market balı nereye gitti o?
Erdi ne oldu? Neden durdun?
Anısı olan yerden geçince yavaşlarmış adımlar.
Anlamadım.
Ricardo Quaresma şu an
Ayrılıyor tesisler, Nevzat Demir tesislerinden ayrılıyor Ricardo Quaresma.
Hangi gezegeni patlatacağız? Dünya. Dünya mı? Zaten kendi haline bıraksak birkaç seneye kadar içinde yaşayanlar yok edecekler dünyayı.
Birden çıka gelse yok yok olmaz asla Leyla.
Never miss.
Got a lot of strays sniffing your tail.
Güç kapasitesi %400'e çıkartıldı. Hadi canım.
Hepinizi sikeceğim, zamanı var. Dert etmeyin, tasa etmeyin amına koyayım. Hepinizi bir kenara yazdım.
Cristiano Ricardo Manuel Rafa Juan Silva Rejba Fernandez Guti Simao Sabrosa Hernandez Vini Kenaro Yoda Silva Junior Alvaro Mario Hugo Gomez Negredo Almeida Domagoj Necip Pido Uysal Pepe.
Kardeşimi bırak yoksa görürsün.
Bizi durdurabileceğini mi sanıyorsun evlat? Neler yapabileceğimizi bilmiyorsun. Cücelerin korkunç güçleri vardır. Bence hiç bize bulaşma canım. Aa!
Sana Ankara, Şaziye'de kaçmış Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da vur vur rakı bir şaraba. Kar geldi sana Ankara, Şaziye'de kaçmış Osman'a.
Günaydın çocuklar. Şimdi yoklama alacağım. Börülcan burada mı? Laktozsu burada mı? Arya, Aliya, Lira, Mira, Mila, Evan Eva, Zeynep. Adın Zeynep mi? Gel öpeceğim.
Arkadaşlar, ben hepinize şaka yaptım. Size iPhone 16 Pro Max vermeyecektim. Takipte kalın diye yaptım.